Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hatemil murselin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli kardeşlerim, son günlerde memleketimizin başına büyük bir felaket gelmiştir. Bu bizi derinden üzmüştür. Gerçekten bizi çok derinden yaralayan bu felaketten dolayı bütün milletimize, bütün Müslümanlara başsağlığını diliyoruz. Depremden zarar gören bütün kardeşlerimize Allah Teala sabırlar versin. Hem dünyada hem ahirette ecirlerini versin ve kaybettiklerinden çok daha hayırlı şeyleri versin Rabbim. Allah Subhanahu ve Teala Erhamur Rahimindir. Ve bütün milletimize ve ümmetimize sabır ve metanet ve birlik versin. Allah Teala onların güçlerine güç katsın. Onları daha doğru yolda, daha güçlü bir şekilde birlikte, beraberlikte selamete erecek bir yola çıkmalarını sağlasın. Şimdi bazıları şöyle sorular sormaktadır. Bu depremi, bu olayı kim yaptı? Peki bunu Allah yaptıysa neden bize yaptı? Neden böyle bir imtihanla bizi sınıyor diye bir takım sorular bazı dillerde, bazı düşüncelerde dolaşmaktadır. İlk başta şunu söylememiz gerekir. Bu olayı ister insanın parmağı olsun, ister olmasın, her halükarda bunu yapan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Çünkü biz biliyoruz Allah Subhanahu ve Teala dilediğini mutlaka yapar. Ve var olan bir şey mutlaka Allah'ın dilediğidir. Allah'ın dilemediği bir şey kendi mülkünde olması, gerçekleşmesi imkansızdır. Allah'ın mutlak gücü vardır, mutlak kudreti vardır, tam kontrolü vardır. Hiçbir şey onun kontrolünün dışına çıkmaz. İster Allah Subhanahu ve Teala kendi istediğini normal, doğal yollarla yapar, isterse bir insana yaptırır, hiç fark etmez. Allah Subhanahu ve Teala dilediği gerçekleşir ve gerçekleşen her şey Allah'ın Subhanahu ve Teala'nın iradesiyle gerçekleşir. İradesi dışında bir şey olması mümkün değildir. Tam teslimiyetle biliyoruz ki bunu Allah Subhanahu ve Teala'nın yaptığı bir şeydir ve onun kudretiyle yapmıştır. Peki bunu Allah Subhanahu ve Teala neden yapmıştır? Allah Subhanahu ve Teala bunun yapmasının nedeni Ve bundan başka olan bütün musibetleri Allah Subhanahu ve Teala insanlara musallat etmesinin esas nedeni, Allah Teala bunu Kuran-ı Kerim'de defalarca birkaç yerde açık bir şekilde, net bir şekilde belirtmiştir. Zaten yaratılış amacı bizi neden yaratmıştır? Bizi sınamak içindir. Ve Allah Subhanahu ve Teala bizi bunlarla sınıyor. Allah Teala diyor ki: "Ellezî halakal mevte vel hayata liyebluvakum eyyukum ahsenu amela." Allah Teala ölümü ve yaşamı hanginiz iyi amel yapacak diye sınamak için yaratmıştır. Ankabut suresinde Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: Elif lam mim ahasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Diyor ki öyle insanlar zannediyorlar ki biz iman ettik, biz Müslümanız deyip de sınanmayacaklar mı zannediyorlar? Mutlaka Allah Subhanahu ve Teala bu insanı sınayacak ve kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor, kim salih amel yapacak, kim kötü günah işleyecek, bunları mutlaka Allah Subhanahu ve Teala sınayacaktır. Zaten hayatı bunun için yaratmıştır ve bunun için biz buradayız. Bu olmasaydı biz burada değildik. Allah Subhanahu ve Teala zaten bizi yaratmazdı ve bu dünyaya getirmezdi. Böyle bir şey olmayacak olsaydı. Peki Allah Teala neye bizi bununla sınıyor? Neye böyle bu şekilde sınıyor? Neye deprem gönderdi? Bunlar hepsi Allah Subhanahu ve Teala'nın kudretidir, rububiyetidir ve onun sıfatlarıyla, iradesiyle, hikmetiyle bağlıdır. Bu bizim işimiz değildir. Biz kullarız. Şimdi birimiz bir sınava girip de sınavdan çıktıktan sonra gidip de bu sınavı koyan devlete veya devletin kurumlarına sorabiliyor mu? Niye bu soruyu getirdiniz? Niye bana kolay bir soru getirmediniz, zor soru getirdiniz? Peki soruları neden bu şekilde seçtiniz, başka bir sorular seçmediniz? Bu senin hakkın değil. Sen bir sınava girmişsen o sınavı koyan insan o sınavı koyuyor ve sen ona tam bir teslimiyet veriyorsun. İnsana bu teslimiyeti gösterirken insanları yaratan Rabbimizin sınavına müdahale edip de niye böyle yapmış, böyle yapmamış, bu senin işin değildir. Sen bir kulsun, Rab değilsin. Rububiyet işlerine karışamazsın. Sana düşen sınava iyi hazırlanmak olmadan önce, o sınav olmadan önce iyice hazırlanmak, sınav geldiğinde o sınavda görevin ne olduğunu iyice anlamak ve o görevi en güzel, güzel şekilde yerine getirmek.
Allah Sübhanehu ve Teala bu sınavla senden ne istiyor? Böyle bir sınavda nasıl doğru bir davranış, doğru bir cevap veririm? Senin işin budur. Sınava doğru bir cevap vermek ve bu sınavda nasıl başarılı ulaşırım, nasıl hata etmem, yanlış yapmam, sınıfta kalmam, nasıl ödül alırım, ceza almam. Senin derdin bu olacak ve bunun için elinden geleni çalışacaksın. Evet, oradaki olan deprem sadece başlarına musibet gelen insanlara imtihan değildir. Onlara da imtihandır, bize de imtihandır ve bütün Müslümanlara imtihandır ve bütün insanlığa bir sınavdır bu. Hepimiz burada bir sınav veriyoruz. Bütün davranışlarımız kayda geçirecek ve sonra onun hesabını isterse ödül olsun, isterse ceza olsun, onun hesabını vereceğiz. Böyle bir durumda yapmamız gereken, bizim üzerimize düşen bu kardeşlerimize karşı ne yapmamız gerekiyor? Onlara nasıl yardımcı oluruz? Nasıl yaralarını sararız? Nasıl bütün maddi imkanlarımızı kullanarak onlara yardım ederiz? Onlara destek oluruz? Onların arkalarında dururuz ve nasıl beraber birliktelikte hareket edip de Allah'ın bize verdiği bu sınavı en güzel ve en başarılı şekilde yerine getiririz. Bizim yapacağımız iş şu anda budur. Aynı şekilde yapmamız gereken başka bir iş, ibret almak. İbret almak nasıl olur? İbret almak, yani bu depremin, böyle bir felaketlerin bir daha gelmemesi için başımıza veya bir daha geldiği takdirde en az zararlarla atlatabilmemiz için veya bir daha başımıza geldiğinde nasıl en güzel bir şekilde görevimizi yerimiz, yerine getirebiliriz, yapmamız gerekeni yaparız. Bunu çok iyi düşünmek ve anlamak ve kavramak ve gelecekte bu hususta en güzel davranışlar nasıl olacağını bilmek ve onu harekete ve faaliyete geçirmektir. Bizim yapmamız gereken budur. Allah Subhanahu ve Teala dilediği kullara dilediği imtihanları gönderir. Bazılarını Allah Teala rahatlıkla maddi imkanları vererek, onlara dünyayı vererek imtihan verir. Ve bazılarını zorluklarla, şiddetlerle, Musibetlerle imtihan eder. Allah Subhanahu ve Teala bir mümine zorluk imtihanı verince, deprem gibi zor bir imtihan verdiğinde onun için en hayırlı şey ne olduğunu ve içindeki olan gizli şeyleri ortaya çıkaracak olan en iyi şey ne olduğunu bildiğinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala ona böyle bir imtihan verir. Ki biz biliyoruz, müminlerin çoğu zorluk imtihanında kolaylık ve rahatlık imtihanından daha başarılı olduklarını biz gözümüzle bunu görüyoruz. Değil mi? Maddi imkanlar, para, dünya açılınca bakıyoruz ki Müslümanların büyük bir kısmı bu imtihanda kaybediyor. Ama biraz zorluk oldu mu, biraz şiddet oldu mu, bakıyorsunuz ki insanlar Allah'a dönmeye başlıyor, Allah'a yalvarmaya başlıyor ve Allah'a daha çok yakınlaşıyor. Evet, onun için bazı alimler şu ibareyi söylerler. Musibetleri nimet saymayan ve bolluğu ve rahatlığı musibet saymayan Allah'ın dinini iyi anlamış değildir. Niye? Biz çünkü görüyoruz ki insanların çoğu musibetlerle Allah'a dönüyorlar ve Allah'a daha yakınlaşıyorlar ve yalvarıyorlar ve günahları bırakıyorlar. Ancak Allah Teala onlara bolluk, rahatlık verdi mi bakıyoruz ki gevşiyorlar, günahlara doğru gidiyorlar. Böylece dünyada musibetleri ve ahirette cezayı hak ediyor bir duruma geliyorlar. Ondan dolayı bizim için gerçek musibet aslında esas musibet dinimizde olan musibettir. Dünyamızda değil. Şu andaki bu depremde yıkılan dünyamızdır. Dinimiz yıkılmamıştır. Yıkılan binalardır. Maddi imkanlarımızdır. Bunlar ne ki? Zaten bunlar yıkılıp gidecek. Zaten biz ölüp de bunların hepsini bırakıp gideceğiz. Ama en büyük musibet ve gerçek musibet dinimizde olan musibettir. Onun için duada ne diyoruz biz? Diyoruz ki Allahümme la tec'al musibetena fi dinina ve la tec'alid dünya ekber hammina. Ey Rabbimiz, bizim musibetimizi dinimizde kılma. Allah hiçbir şeyimizi yıkmasın. Ama illa yıkılacak bir şey olacaksa dünyamız yıkılsın da dinimiz yıkılmasın. Çünkü yıkılan dünya zaten yıkılıp gidecektir dünya. Dünya zaten gidici bir şeydir. Zaten bunu hepsi bırakıp gideceğiz. Yıkılsa ne olur, yıkılmasa ne olur? Allah yıkmasın, istemeyiz ki yıkılsın. Ama illa bir yıkılacak bir şey olacaksa o dinimiz olmasın. Dünyamız yıkılsın. Dünya zaten yıkılıp gidecek.
Allah Teala ne diyor? İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluhum eyyuhum ahsenu amela ve inna leca'iluna ma aleyha sa'iden curuza. Diyor ki biz yeryüzündeki olan bütün güzellikleri insanların amellerini sınamak için onlara sınav olarak kılmışız. Yeryüzünde olan her şeyi dümdüz edeceğiz, yok edeceğiz bir gün diyor Allah Subhanahu ve Teala. Niye üzülüyorsun ey insan dünyayı kaybedersen? Zaten kaybedeceğiz. Zaten kabire gireceğiz, toprakla gömüleceğiz, yok olup gideceğiz. Zaten bu yıkımın altında kaldığın gibi bir gün yine de seni toprağın altına koyacaklar ve üstüne toprağı en sevdiğin insanlar kendi elleriyle yıkacaklar toprağı senin üstünde. Neden üzülüyorsun bu dünyaya? Üzülecek hiçbir şey yoktur aslında. Tabii tabiatımız insan olarak kaybettiğimiz bazı dünyaya, dünyadan dolayı üzülürüz. Tabiattır. Ama en çok üzülmemiz gereken, gerçek bir şekilde üzülmemiz gereken dinimizden bir şey kaybettiğimizde üzülmemiz gerekir. Benim evim yıkılması zararı geçicidir. Ama bir namazımı kaçırmam o çok daha büyük bir zarardır. Benim dünyamın yıkılması ne yapacak yani? Ömrümü mü eksiltecek? Rızkımı mı azaltacak? Hayır, biz buna inanıyoruz. Hiç kimse ömrü eksik ölecek değil. Hiç kimse rızkını yemeden, tamamlamadan bitecek gidecek değil. Biz bundan eminiz. Evet, o zaman üzülmemiz gereken gerçek şey dinimiz eksildiğinde, Allah'ın bize farz kıldığı bir şeyi kaybettiğimizde, Allah'ın emirlerini yerine getirmediğimizde, günah işlediğimizde.
قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا ذَٰلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ.
De ki, gerçekten husrana uğrayanlar kıyamet günü hem kendilerini hem de ailelerini ziyana sokanlar, hem kendilerini hem de ailelerini kaybedenlerdir. Bilesiniz ki bu apaçık husrandır. Zümer on beş. Belki arkadaşlar bu deprem bize çok büyük bir iyilik getirir, getiriyordur. Farkında değiliz. Bak Allah Subhanahu Teala ne diyor ayette? Diyor ki innellezine ca'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu şerran lekum bel huve hayr.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında münafıklar Hazreti Ayşe'nin namusunu dillerinde gezdirdiklerinde, peygamberin namusu hakkında en kötü sözler söylediklerinde ve bu Medine ehlinin dillerinde dolaştığında, hatta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'ı evine gönderdiğinde, bütün bu olay olduktan sonra Allah Teala ne diyor? Diyor ki la tahsabuhu şerran lekum. Bunu sizin için şer zannetmeyin. Bu bir hayırdır, bir iyiliktir diyor. Nice şer zannettiğiniz şeyde bir hayır vardır. Nice hayır zannettiğiniz bir şey şer vardır. Belki bu olaydan dolayı Allah Subhanahu ve Teala orada bu yıkımın altında vefat eden kardeşlerimizin bütün günahlarını Allah Teala silmiştir ve onları şehadet mertebesine yükseltmiştir. Bu depremi olmasaydı belki ahirette cennete kolay kolay giremeyeceklerdi. Nereden bilelim? Belki Allah Teala yaralılara ecir verecek, sevap verecek sabırlarından dolayı bütün günahlarına kefaret olacak ve onlara daha düzgün, daha güzel Allah'ı razı edecek, ebedi bir cenneti hak edecek bir hayatı nasip edecektir. Belki bu paramparça olan Müslümanların bir araya getirerek bunları birleştirip de Allah Subhanahu ve Teala onların kalplerini birbirine ısındıracak ve gelecekte İslam'a ve Müslümanlara ve memleketimize ve halkımıza çok yararlı işleri yapmalarını sağlayacaktır. Müslüman böyle şeyleri görünce, mümin olan bir insan böyle şeyleri görünce hemen yıkılıp ümitsizliğe kapılmaması gerekiyor. Bakın işte Medine ehlinin başına Hendek Savaşı'nda ne kadar büyük zorluklar gelmiştir. on bin askeri güç, bütün her yerden müşrikler toplanmışlar, Medine'yi çevirmişler. Münafıklar ihanet etmişler ve Yahudiler Medine'nin içinden peygamberle anlaşmalarını bozmuşlar ve ihanet girişiminde bulunmuşlar. Ve münafıklar artık içeriden harekete geçip de Allah'ın Resulüne karşı her türlü iç fitneleri körüklemeye başlamışlar. Hatta münafıklar başlarını kaldırıp da demişler ki مَا وَعَدَنَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اِلَّا غُرُورًا. Allah'ın ve Resulünün vaadi ancak aldatmaktan ibaretti. Bakın ne oldu, işte başımız yandı, her yerden bizi sardılar. Yahudiler arkamızdan bizi vuracaklar. Tam yıkıldık, bittik, tükendik, her şeyimiz bitti diye böyle bir bakış açısında hareket etmişler. Münafıkların bakış açısı ve bu şekilde düşünmüşlerdir. Ancak müminler olaylara böyle bakmamışlardır. Müminler ne dediler? هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ اِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Müminler demişler ki bu işte Allah'ın ve Resulünün vaadıdır. Ve ancak diyor bu olaylar onların Allah'a sevgilerini, teslimiyetini, tebaiyetini arttırmıştır. Nedir bu Allah'ın ve Resulünün vaadi?
Orada münafıklar diyorlar ki Allah'ın ve Resulünün vaadi boş çıktı, yalan çıktı. Evet. Çünkü onlar Allah'ın ve Resulünün vaadi ne olduğunu, Allah'ın dinini anlamış değiller. Ki anlamak da istemiyorlar. İman da etmiş değiller. Ama müminler nedirler? İşte Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği şey işte budur. Nedir Allah'ın ve Resulünün vaadi? Ağır bir imtihanla sizi sınarım. Başarılı olursanız size zafarı, hem dünyada zafarı hem de ahirette cenneti veririm. İşte bunu görünce, bütün imtihanlar etraflarını sardığını görünce, bu zorluğu görünce anladılar ki işte bu Allah'ın vaadi geliyor. Zor bir sınavdan geçeceğiz. Sınavı doğru bir şekilde atlatırsak, cevabını düzgün bir şekilde verirsek, bizim bize düşen görevi en güzel bir şekilde yaparsak, Allah'ı razı edersek, başarılı olursak, bu sınavdan sonra demek ki Allah Teala hem dünyada hem ahirette büyük zaferler verecektir. Buna inandılar. Bu işte müminin bakış açısı ve öteki münafıkın bakış açısı. Bizim de şu andaki olaylara bakış açımız budur. Bu Allah'ın imtihanıdır. Biz buna tam bir teslimiyet gösteriyoruz. Yani inanıyoruz ki Allah Teala bunu yaptı ve biliyoruz ki bize büyük bir görev düşmektedir. Bizim yapmamız gereken Allah Teala'nın emrettiği şekilde bunların yanında bütün maddi imkanlarımızda, manevi imkanlarımızda kardeşçe durmak ve birlikte hareket edip de bu yaraları sarmak, böyle sınavlara karşı nasıl hazırlıklı olacağımızı çok iyi anlamak ve onu pratiğe dökmek, Allah'a tövbe etmek, Allah'a dönmek, Allah'ı razı edeceği bütün e, amelleri yerine getirip de Allah'ı kızdıracak böyle musibetleri göndermesine neden olacak her türlü günahlardan uzak durmamızı gerektiği anlamaktadır ve bunu yerine getirmektedir. Allah Subhanahu ve Teala sabır versin, metanet versin ve bütün kardeşlerimizi infak eden kardeşlerimizi, yardım eden kardeşlerimize Allah Teala ecir versin ve bütün Müslümanlara birliktelikte hareket etmeyi, beraber Allah'ın rızası doğrultusunda e, yürümeyi nasip etsin. Allah Teala bütün Müslümanlara ve bütün müminlere rahmetini yağdırsın, imanını arttırsın, güçlerini arttırsın, bizi affetsin ve merhamet etsin. Çünkü biz biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde geçtiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetim Allah'ın rahmetine uğramış bir ümmettir. Ahirette onlara azap yoktur. Ancak onların azabı dünyada fitnelerden, depremlerden ve öldürmekten ibarettir. Evet, Allah Teala dünyada böyle basit şeylerle, böyle rahmet alanı dışında çıkmayan imtihanlarla İnsanları, müminleri sınava tutar ki temizleyip de ahirette karşısına çıktıklarında en temiz ve cennetlik çıksınlar. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhametten bahsederken diyor ki ümmetim merhamete, Allah'ın rahmetine uğramış bir ümmettir. Diyor ki onlara ahirette azap yoktur. Dünyada onların cezaları fitneler, depremler ve öldürmek. Bakın yani dünyadaki fitneler, depremler, öldürmeler ahiretteki çetin azaba göre merhamet sayılıyor. Bunlar rahmet sayılıyor. Bunlar hiçbir şey değil. Öyle bir azap var ki ahirette bu dünyanın bütün azapları oranın kokusunu görmesine bile karşılık vermez. Onun için biz Allah'ın rahmetine güvenmemiz lazım ve Allah'a inancımız tam olması lazım ve bize düşen Allah'ın rububiyetine, Allah'ın amellerine karışıp da şu niye böyle olmadı, böyle, şu niye böyle oldu sorgulamak, Allah'ı sorgulamak değil, Allah'ın amellerini sorgulamak değil, bize düşen kendimizi sorgulamak ve biz nasıl Allah'ın istediği en güzel şekilde hareket edebiliriz, bu sınavımızı nasıl başarılı bir şekilde veririz, onu düşünmek ve onun için hareket etmemiz gerekiyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.